You ain't gonna make it, you ain't never gonna make it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben karşınızda Ahmet Alp. Bugün sizlere botla çok troll bir e, taktik deneyeceğiz. B C ve Elise. Bakalım neler olacak, izleyelim ve görelim. Gelirsen bir şey deneyeceğim İbo.
Ne deneyeceğim?
Gel bana, gel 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 gel. Gel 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 gel. Maho'nun sana selam var İbo'cum.
Sen de selam. Aa, salak. Aldık flash'ını, sıkıntı yok.
Güzel güzel. Beyler ben fit <laughs> bottan başlayayım. <laughs> Aslında o Blue'yu çeke- çekersem kesebiliriz.
Yok yok, gerek yok.
Peki. Dışının sıçrası yok.
Rise ne alaka? <laughs>
<laughs>
Ben de bakıyorum karşı takımda Rise yok.
Rise bizde, bizdeki Ryze'dan bahsediyor ya o. Yeni metada ilk defa B C oynuyorum. Ee, yeni yeni itemler olarak ilk defa deneyeceğim B C'yi. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ve troll bir e, şekilde girdik. Deneme yapacağım İbo.
Dur daha yapma oğlum, manyak mısın? Benim oyunum üç levelden sonra üç levelden sonra.
Tamam, üç levele kadar üç levele kadar çekmiyorum adam o zaman.
Yo, yine de çeksen de iki levelde çek.
Tamam, ben iki level olduğumda çekerim zaten. Ee, zıplatmam açılacak ya benim de. Dikkatli olalım. Ay.
Ay harikasın be.
Tabii ki de harikayım. iki levele kadar çekmeyeceğim dediğim için çekmedim kanka, rahat ol sen. <laughs> O ne lan? Deniz taşı vuruşu ne? Fizz ne yapıyorsun Fizz?
Haydi.
Kay ona, kay kay kay. Ay.
İyiydi iyiydi.
üç, iki, bir. Devam devam devam.
Oğlum çok minyon vardı. Niye zorladın o kadar?
İh ih ih. <laughs> Çok iyiydi beybo. Şimdi yeni şeyde neler var?
Ben gene bir bok yapmadım. Bak nefret ediyorum ha. Gelsinler de öldüreyim ya. Vallahi çok kızıyorum.
Veyahut da bunu boş ver. Buradan bir bot alalım.
Oğlum iki kill de sende kaldı ama çok saçma.
Bir tık öyle oldu kanka. Vurmaya devam ettim. T H'yi çünkü e, kaçma ihtimali vardı veyahut da şey Lushi bir şeyler yapabilir diye vurmaya devam ettim orada. Ondan bende kaldı, özür dilerim, kusura bakma. Kanon alayım mı? Tabii ki de alacağım da.
Gelin mi?
Çek oluşunu. Sağa doğru at. Sağa e atacak. Tamam zorlama oğlum, zorlama.
Aha kill aldım lan. Aha kill aldım.
Attın şunu.
Vallahi kill.
Bir tık öyle oldu. Aynen. Ben sattım. Başta verdiğim bir avans olsun onlara.
Eyvallah Thresh.
İbo'cum geliyorum.
Gel.
Ya satıyorsun ama ya.
Oha.
Cidden satıyorsun ya.
Bu sefer ben satmadım.
Oğlum niye orada direkt kafa atıyorsun? Kanka?
Ya yak- yaklaşsın kulenin altı.
Farm var, hayvan gibi farm var amına koyayım ya. Ağzımı açtırma şimdi.
Sen cahil misin?
Ya ben varken çek.
<laughs> Efsane çekişi kabul et ama. <laughs>
Neyse ben onu kestim ya.
E artistliğin kime lan?
Lan
Goduk mu? <laughs> El,
Ya pus buraya, pus buraya. Gir şuraya.
nereye? Şuraya mı? Zonyam var. Adamı baitlersen güzel olabilir aslında.
gel.
Ay. I am the kolsuz. Olmadı.
Aldım itemi, devam. Bu satmam lazım. Bunun yerine
Şunu satmam lazımdan kastın oyun değil mi?
<laughs> bir tık. <laughs> Oğlum adam buradan geliyor. Şuraya tıklamışım. Buradan dolanıp geçiyor. Ya buradan niye geçmiyor ben anlamadım. Bak bir de kulenin diğer tarafına dolandı. Bu oyun malla. Altıyım. Şeyler deneyebilir mi bu? Hazırlıklı ol.
Thresh'i çekmedi.
Çekme yapmayacağım ya. Flash, flash ulti koyacağım. E basacağım. Ondan sonra çekeceğim Lucian'ı. Onu kaçırmayaydın iyiydi.
altı saniye var.
on beş saniye var. Gir dersen girerim.
Gir.
Şuna.
Çekebileceksen gir. Gir. Dön buna. Abi yok. Tutturmadıkça olmaz bu ya cidden.
Shaco'yu gör. Shaco'yu gör.
Sal sal.
Robotun değil lan, ben aldım.
Nice.
Götüme çıkmadığına dolayı.
Biz geldi arkadan.
Gel benimle. İbo gel İbo.
Yo, yo, Lucian arkamızda. Gör onu, çek. Çektin onu.
Very nice, very nice.
Manam yok ama botu itip çıkalım.
Aynen öyle yapalım.
Çık. Çık çık.
Bir plak alabiliriz.
Yok yok gerek yok.
Gel şu trash kesek. Tamam çıktım.
Hayır manam yok oğlum, anlamıyor musun sen?
Çıktım çıktım tamam.
Thresh'in bitirdi. Yo.
Thresh demir solları bitirmiş. Koruma odaklı oynuyor. Ben direkt e, engage odaklı oynuyorum. Gel burada dur. Lan son pikselle gördün mü? Aldık aldık tamam. Minyon önüme geçti ya, yok böyle bir şey.
Almaz ya. Orada orada.
Dön buna. Çok güzel.
Demirin
Çok temiz. Ellerine sağlık kardeşim benim.
Kes onu.
Aldım mı ben de. bir, iki, üç, dört. Kanonu bana salarsan. Thanks. Bir plak aldık. Çok rahatlıkla. Hatta iki plak aldık.
Aldık aldık.
Belki kuleyi bile alabiliriz, belli olmaz. Kule barikatlar düşmeden bayağı bir plakları erittik ya.
Tamam. Çek onu.
Bekle. Minyon çok fazla. Bekle. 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 Ulti basamadım ya. Ulti basamadım ya. Allah kahretsin ya. Şunu okuyayım da iki saniyeliğine yüzde kırk yavaş. Bu
Kuleye vurdu valla.
helal olsun. Bu turbo kimyasal tankı şey mi la? Ee, eski neydi o itemin ismi?
Allah hiç bilmiyorum ben.
Basıyordum koşmaya başlıyordu ya.
Şey. Aa, görkemli zafer.
Heh, Görkemli Zafer'in ismini değiştirmişler. Aynen öyle.
Şeyleri pasifleri değişmiş biraz. on beş yetenek hızı, elli büyü direnci.
Aynen öyle. Güzel olmuş ya.
R M R vermiyordu önceden.
Gel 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 İbo. İbo.
Bekle beni. Çek. Ay koluna.
O oraya gitmiş lan. Gel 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 İbo.
Yapma yapma yapma. E yok, E yok, E yok. Çık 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 çık. Fiz gel.
Beni sat, beni sat, beni sat.
Abi ben burada komple sattım şu an.
Bu item hala duruyorsa güzel. Ulti bastıkça etrafımda adamları yavaşlatan şey çıkıyor. Güzel.
Tamam iyi. Shaco geldi bana. Yardımı var mı?
Tabii ki de her zaman.
Tamam, saldım.
Gitti. Very nice. Gel. Nice bro, nice nice nice. Şuna. Vur şuna İbo. Seni seviyorum kardeş çeyizim. Gel botu itelim. Gel gel gitme. Bot.
Hayır, mana yok.
Peki. At base'ini. Ben ne yapabilirim? Sakes de oyunun oyna falan fistan.
<laughs>
<laughs> Al rise. Bunu da al rise. rise bunu da al. Allah'ına kurban rise. Bizcim ne haber? Şöyle bir hala çekeyim şuradan. Day nay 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 nay. Güzel.
Şu totemi kessen önce.
Şunu mu? Kesem kardeş lazım. Daha onu kesemeyeceğim gibi.
Kessin kessin o totemi. Git kes.
Güzel çektim de kanka. Bir şey yapamadınız.
Stun attım da iyi. Çok hızlı kaçtı.
Kes bunu sen. Ben kestim. otuz gold otuz gold'tur. Çalmak bizim işimiz. Tuttur lan mistan. İbo hazır ol kanka. Gel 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 hazır ol. A T T.
Hazır ol.
Ne yaptın lan sen?
Bizi de kesmişim.
Ne yaptın oğlum sen? İbo ne yaptın sen?
Bilmem.
İbo sırf onu yaptığın için kanka bu benden sana gelsin kanks.
Gelmedi.
Gelmedi. Yapacak bir şey yok o zaman.
A D C red diyorlar oğlum. A D C farkı attık lan.
Rengar koluna sokayım Rengar.
Yetişeceğim oğlum sana. Kaçarsan.
İmkanı yok. Beni araya aldılar. Gondikliye gondikliye bir hal ettiler kanka. Go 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 mid mid go mid go mid go.
Ay bacım ay. Şu güzel ya. Ve senin ultini herhalde sıfır nokta beş saniye falan düşürür İbo. <laughs> Ne diyorsun kanka?
Düşürmez.
Niye?
Yok.
Tüh be.
Kanka dört saniyenin neyi? Ya dört saniyeyi yüzde on azaltsa ne yapacak oğlum?
Yani. İbo gelsene bir. İbo seri gel. İbo seri gel.
Geldim.
Şşş. T.
Gördüm.
Gördün T H'yi.
Totem attınız. Çık buradan, çık buradan. Fizz geldi arkadan. Oğlum satıyoruz işte. Ben sana... Ya ben senin aklına uymayacağım tekrar ya.
Rengar.
Harbi diyorum senin aklına uymayacağım ben bak.
Şuraya, şuraya. Anan oha. O ne biçim hasardı lan öyle. Ne farkı peki kanka?
Ya oğlum bir şey farkı değil, satıyoruz sadece. Olay bu. Oyun
Yok bence jungle farkı var. Ağır jungle farkı var. İbo hatırlıyor musun lan bir ara Shaco'dan tek yemiştin.
Hayır.
Şu baronu şurada.
İbo baby ne haber? İbo. İbo.
İbo'nu emcüklesinler.
Ne diyor İbo ne?
Tarayıcı açsana.
Söyledim dedim Maho'nun sana selamı var dedim.
Tamam o ne?
Oyunda hiçbir şey demedi. Dedi, bana ne dedi. Bana ne dedi onun selamından.
Öldü.
Ne oldu lan orada?
Kafama ulti geldi, ne oldu?
Öldün İbo.
Ya oğlum bak. Adamlar beş kişi.
Ne oldu lan öyle? Ben anlamadım. Hanıma bak hele hanıma. <laughs> Thresh'in yazdığına bak.
<laughs> Aa, ne oluyor lan?
Oğlum yalnız adam temiz hasar bırakıyor ha.
Şaka A D'si çok güçlü oğlum, normaldir.
Onu demiyorum, Ryze'ın hasarı diyorum.
Barona giriyorlar sanki. İtelim mi de?
Sanki değil, girdiler bile barona, koş. Bırak minyonlar, zaten minyonlar kuleyi kesecek. Neş, Neş saldılar.
Çık abi çık. Hemen oynamamam lazım.
Neş saldılar. Kesmiyorlar. Da biz Neş yapabiliriz aslında.
Hayır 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 hayır.
Ay. Son piksel, son piksel.
Bizin ultisi yok.
Biliyorum. Gireyim mi araya? Araya gireyim mi bu? Turboyu basarım. W basarım. Flash'la flash'la girerim araya. Ulti multi atarım.
Gerek yok. Gel benimle. Tarayıcın var mı?
Var.
Aç tarayıcını.
Açtım tarayıcımı.
Çek onu. Kolunu sikeyim.
Ben de.
Sen oğlum şu totemi.
Şuna şuna.
Oo, sal orayı, sal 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 sal.
Ben öldüm.
Hmm.
İbo'cum yaklaş karşım bana, yaklaş yaklaş yaklaş. Şunu al.
Çok pingim var ya. Altı can Q.
Ben oraya ilerler diye düşündüm de oraya ilerlemedi pushed. E it. Al bir tane daha attım. Al buraya da bir tane attım. Ne oldu? İbo? İbo. Biliyorsun kanka. Dur burada. Çektiğime hemen yoğun bir hasar çekmen lazım ki çekersin.
Nice nice nice. Birini direkt eğittik. Ben niye ben niye kaldım lan burada? <laughs>
Öldü o.
Oo.
Ya onu çekmesen keseceğim.
I am sorry. Şunu al.
Abi.
Oha!
Çalma, çalma.
Şaka çık.
O kadar hasar çıkacağını tahmin etmedim.
Abi sol, sola çıkıyorum sağdaki ya.
Buna vurma, buna vurma, buna vurma.
Buna mı vurayım?
Abi öyle şey anlamadım.
Evet. Da Vladimir geldi. Çık çık çık. Çek.
Çeksem de bir şey yapamayız şu anda. Bir şey.
Base at, base at.
Kefaret bitti. Al. <laughs> Bütün combo minyona gitti. <laughs>
Bak.
Rengar öldü. Bir daha ejder var, gel. Z.
Çal.
A, çal lan İbo.
Çabuk yap. Gel.
Yalnız totemim yok benim.
Yok yok yok.
O ne lan, şakoyu çektim.
Aga ne?
Sattım seni.
Sat sat sat.
Zat. Ha zat.
Flash aldım. Lucian'ın flash yok. Gel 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 gel. Lan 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 son ucunda kaldı be.
Abi.
E'de açık kaldı. E'yi kullanamadım.
Diyorum ben.
Tarayıcı aç.
Abi benim solda şey. Sordum da açık değil.
Şu.
Oğlum ben şakaya stun atayım dedim. Fize tuttu, Fizi tekledim.
Normalde göz.
<laughs> Çok iyiydi yalnız, bir şey söyleyeyim mi?
Baron gel, baron, baron.
<laughs>
Bir bol.
Run. Bam. Bam. Tek.
Gel gel gel, baron gel, baron gel.
Tamam. Ha.
Bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir. Oy ne kodum lan.
Gel. Fizz geldi Fizz.
Gelsin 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 gelsin.
Aa. Alırsın.
Tamam çık. Gel şimdi bende.
Gel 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 gel. Lan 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 lan.
Bekle, bekle.
O sen misin?
Gelecek abi, biri gelecek buraya. Hangisi gelirse gelsin tekleyebilir misin?
T H hariç teklerim de. Bas ya, base at. Ya da gel bende.
Atma bez.
Karşı red çıkacak, gel.
Evet tamam.
Gel şuraya. Fizz gelecek buradan.
Baba baba Lushi geliyor.
Güzel, gelsin. Bek.
<laughs> Al babacım.
Ağır red'i. Yazık lan Lucian'a.
Yazık kafana Lushi. <laughs> Bir arkalamamız yok mu şunlar İbo?
Kapattık zaten burayı. Şaka öldü. Ölecekler Fizz'i kesti.
Babacım, ellerine sağlık. Gördüm gördüm. Kabul et.
Şako'yu replersin daha sonra.
Tamamdır.
Gördün ne küfürleri.
Gördüm gördüm. Şakayı zaten hep beraber repliyoruz.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Dur, Lucian'ı birlikte tekleyeceğim.
Ee, tekle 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 tekle. Bekle.
Senden gir.
Abi.
Girmeme ne gerek var kanka? <laughs>
Oğlum ben base'de tekleyecektim.
Ee, evet arkadaşlar.
Bekle bekle bekle.
Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize e, iyi seyirler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi aha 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 gel. Tekle tekle kes kes.
Ananı avradını öldüm lan.
<laughs> Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.